Arkada bir takım var.
Ciddi ciddi geliyorlar yani.
Tabi tabi tabi. Abi
Helal. Düz koşuyor valla. Silah.
benim buraya gelen ikinci silah ne var? Sizde?
Levin 94 var.
M4 mini.
Bende çift AR. Bende de M4 M7.
M4 mini mi var Yılmaz?
Aha.
Sana keskin nişancı uzun hızlı vereyim. Volkan burada
Aa şurayı sislemişler şurayı.
Enemies ahead!
Salih gelsene.
Basacak mıyız?
Aha gel gel gel.
Geldim.
Sislemişler ya.
Oğlum ikiniz basmayın lan tek başınıza.
En fazla ölürüz ya.
ben duymuyor ki.
Salih'in dediği gibi en fazla ölürüz.
Aha burada burada.
Marked a location.
Gördüm adamı.
Versa var.
Karısı buggy. Şey.
Şurada var.
Marked a location.
Tarafa kaçtı gitti adam.
Marked a location.
Haydi. <laughs>
Kim geliyor benle?
Marked a location.
Benle kim geliyor benle? Salih gel.
Geldim geldim.
Çek, şunu çekiyorum. Buradayım. Neredesin? Gel.
Atla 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 atla.
Evet.
Kim susturdu ya.
Birisi sattı oraya. Aa, birisi sattı.
Şuraya çıkarsak net hepsini göreceğiz.
Kaldırıyorlar ha.
3 seviye kask var haberiniz olsun.
Şurada adam.
Marked a location.
Neyle geldiler oraya?
Düş düş.
Bir geldi.
Salih.
Şurada adam.
Marked a location.
Hı, söyle abi.
Şurada biri var şurada.
Nerede? Aa, oraya bakamıyorum.
Sessiz.
Buradan açıktayım şu anda.
Marked a location.
Volkan ileri oynuyor.
Geliyorum arkandayım.
Araca bindi.
Lan buradaki kayayı göremiyorum. Şurada benim önümde bir kaya vardı. Ona bir info atın bana ya. Şurada gidiyor adam.
Watch out!
Aşağıdayım.
Tamam tamam.
Gençler.
Nerede?
Şurada bir de bir kaya olacaktı.
350 metre. Aşağı doğru iniyorum.
Şurada bir kaya var.
Marked a location.
Aşağı doğru iniyorum. Görebilirsem infolayacağım.
Orada adam var galiba. Aynen.
Gördüm gördüm.
Ay, orada bir kişi var ya. Kayada mı hala?
Hala hala kayada.
Aynen orada.
Bir ES'ydi o. Soldan önüne göstersin bize.
Yandı yandı yandı. Araç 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 araç. Şuraya girdi.
Marked a location.
Yılmaz benim mermi bitti. Yılmaz.
Gel geri.
Nerede bu?
Al.
Ha, kaçıyor. Oo arkam.
Daha kalabalık ha.
Kim var benim?
Gel gel geri gel geri gel.
Ben geri gelemiyorum.
Volkan'a söylüyor.
Açık burası.
Sıkıntılı.
Ya arkada lootlar var Volkan. Onlara gitmemiz gerekiyor.
Ve ikisini yalnız bıraktık.
Döneceğiz ya.
Sıkıntı yok. Ben safe'teyim burada.
Onlar bizi kovalayabilir. Kovalarlarsa siz sıkın.
Araba yanıyor zaten.
Evet ya.
Gelemezler ya. Yanan arabayla gelemezler. Gel gel.
Ben birini gördüm.
Bak AWP falan var ha. Piklemeyin.
Ben beklemiyorum.
Abi çekebildiğin kadar mermi çek. Şu 3x saat. Komp var mıydı ya onda?
Ha, orada duruyor.
Biri sağ tarafa doğru oynuyor, gördün mü? Salih.
Komp çalsam nasıl olur?
Hadi hemen gidelim.
Yani beni görebilecek kadar sağa giderse sen göreceksin onu.
Bak bak bak.
Geliyoruz.
Sola gelirse de şey tepeye alırsanız en azından benim solumu korumuş olur.
Marked a location.
Biri şu an yola doğru oynuyor Salih.
Bu ne lan? Bilemedim mi?
Bize doğru mu oynuyorlar?
Yok yok, bana doğru oynuyor.
Tamam. Bir tanesi şey binanın birinin çatısında.
Tepeyi al. Nerede adam?
Biri orada köşedeki mavi gibi olan kulübeler var ya. Birisi orada taş olan binada. Biri şurada.
Düşman görüldü.
Ağaç arkasında.
Şu an bize göstermiyorlar. Bir yerden sıkıyor ama nereden sıktığını görmüyorum.
Şurada.
Enemies ahead.
Ya şurada var.
Marked a location.
O tekrar içeri girdi. Body'si var arkadakinin. Alanda kalacaklar bunlar.
Gel gel gel. Alan oynamamız gerekiyor. Gel.
Buradan çıkmam mümkün mü? Şuraya bakıyorum. Sis dersen
Biri baygın onlardan ha.
bir tane sisim var.
Salama seni alalım mı? Bir dakika bir dakika, gelen var gelen var gelen var.
Veya sisli orayı.
Bir dakika.
Yok sıkıntı olur ya.
Drop girdi, gelen var.
Almayın.
Aşağıda aşağıda.
Salih arabayla gidiyor.
Tepede var.
Nerede?
Şurada.
Enemies ahead.
Ya ya ya, arabaya arabaya ya, arabaya gel, arabaya bırakma, bırak bırak.
Gittiler ya.
Nereye gittiler?
Nerede? Yok abi ses geliyor hala.
Bize sıkıyorlar.
Biliyorum biliyorum. Şuraya çekeceğim ya.
Gelin abi. Bana gelmeyin de.
Salih biri bana geçti.
Bakıyorum.
Şu taraftan adam gelecek.
Enemies ahead.
Kulübeye girdi.
Sağ taraf da var ya. Bıraktığımız ev.
Salih.
Bana gelmeseydim burası sıkıntı.
Bu tarafta adam var.
Enemies ahead.
O tarafa sakın gitmeyin ha.
Lan tamam tamam.
Yes. O karşıda var.
Bir SS'i var onun.
Öldürdüğüm adamlarda dürbün falan bir şey var mıydı?
Bu 3x kimdeydi ya? Fazla olan.
Ben bayıldım.
Ne oldu lan?
Fazla 3x kimdeydi?
Ben verdim birini.
Ya bende iki tane üç var da. Atarım ben sana.
Arkamız gelecek yalnız.
Sıkıntı yok ama kar 98'de hiçbir şeyim yok şu an.
Evet tamamdır, tamam kalsın o zaman.
Lan oğlum bir çık da bir tarafta bas.
Olmaz oynan.
Bu adamlar bir daha sıkarsa ben düşerim artık. Hep.
Gördün mü?
Abi onlar çıkmak zorunda, oynamak zorunda. Aa, arabaya bindiler. Bak dumanın üstünde arabayla çıktılar.
Hı,
Gel gel.
geldim.
Gel bizim alana çıkmamız gerekiyor.
Geldim.
Beyler sizin de çıkmanız gerekiyor ha.
Nerede adam var?
Hadi gidelim hadi. Gel. Abi 556 falan bir şeyim kalmadı. Gel Salih. Şey Volkan.
Karşımızda karşımızda karşımızda. Tepede.
Hop. Geldim oraya.
Gel bundan 556 çek. 8x falan bir şey olduğunu söyle. Anasını satayım ya. Kimsede bir şey yok mu?
Yok bunlarda ya. Neyse 556'sı var.
Var var. Boş, bol 556'sı var ya. Şurası dolu dolu dolu. Kal burada, kal kal kal.
Dolu dolu.
Marked a location.
Zaten betona giriyorum dedim ya. Duymuyor musun?
Bize bakıyorlar. AWP var adamlarda ya.
Az önceki pisler olabilir mi?
%80.
O beni ben.
7.
Beni beni vurdu beni. Pusuda düştüler. Puştum biri ahım aldı.
Tamam Yılmaz anladık, sus.
18 takipçi kaybetti.
Ne?
<laughs> Şarkıdan sonra diyorum.
Bildiğiniz ve bizden bir boru kazandınız.
Şu kayada adam var.
Marked a location.
Sıkamadım lan. Sola basacağım yere sağa bastım.
Ben şu arabayı az geri çekeyim.
Evladım sen dua et.
Gençler gitmemiz lazım ha.
8x değil bu.
Gidelim.
Geliyorum.
Atladım. Bunlar da alanda değil sanki ha.
Bak şuradan gideceğim ha.
Düşman görüldü.
Yolun alt tarafından.
Tamam. İn istersen şöyle.
Marked a location.
Gel. Buradan görmezler.
Şu binanın ön tarafındalar ha.
Marked a location.
Biri şurada.
Düşman görüldü.
Ben buradan hiçbir şey göremiyorum.
Gördüm. İçeride biri var. İçeride biri var.
Şurada biri var.
Marked a location.
Lan bitirdi beni ya. Uf.
Oha canı yok. Nasıl ha? İçeride.
Groza, Groza.
Marked a location.
Canı çok. Heh. Geldim. Nice. Ben baygınım.
Geliyorum geliyorum bekle.
Gidiyor.
Biri şurada ya.
Beyler alan al.
Şuna bak ya lan, alana girdikçe alanı başka bir yere atıyor ya.
Evet, alan oynamanız lazım ha, çok hızlı.
Diğerini gördüm. Son kalan.
Canı kalmamış.
Kilisedekilerle baş başasınız artık.
Yo yo, bu bayıldı.
Kilise mi öldü?
Bu bayıldı bayıldı.
Bayıldı bu.
Ha.
Ama şuradan biri sıktı ona ha.
Enemies ahead!
Salih beni de lootla, beni de.
Değil mi ya? İyi yani şu anda. Yukarısı sislenmiş durumda.
Kim sisledi lan orayı?
Ben sislemedim.
Yanlışla ben bir tane sattım oraya da. Oynamamız lazım.
Tamam.
Buradan bir buggy çaldım ben.
Tamam.
Senin şu baygın ne oldu?
Ben ha,
Gelmedi leşi galiba, bilmiyorum. Oğlum kiliseye mi verdi ya?
Kimseye de vermedi.
Okulun ucu alanda. Okulun ucu alanda.
Şurası alın.
Watch out!
Sağ tarafa dikkat edin.
<clears throat> Bunu win alalım ya.
Ben de istiyorum. YouTube'a içerik çıkarmam gerekiyor.
Aa, karşıda karşıda.
Ya abi bu ne ya? Bayıldı.
Çok iyi. Çok iyi.
Yine alan orası ya.
Düşman görüldü.
Abi sisleyin, ikinci tepeyi almanız lazım.
Şuradan oynayabiliyor muyuz?
Abi sıkıntıya gireriz şu an. Yok yok, bir baygın verip öyle gideceğiz.
Oynayamayız.
Verdi zaten
Verdik ya.
Ben sisledim şimdi.
Abi kaldırmıştır şu an ya. Onu hesap edin.
Kaskı yok onun. Yok abi. Bizim acilen oraya girmemiz gerekiyor. Yine soldan gösteriyor.
Bir tane daha kafa gösteriyor, kafa gösteriyor. Salih bir bomba atarsan sis. Vuracak seni Salih, yat yere yat yere.
Al
Çok iyi.
Abi düştü.
arabayı. Al arabayı bas.
Çok iyi.
Ben oynuyorum şu an.
Oyna oyna sen oyna.
O arkadaşını kaldırıyor. Bombalamanız lazım.
Lan.
Aa, başkaları daha geldi.
Tamam.
Bitti mi o?
Abi niye yapıyorsunuz ya?
Hı?
Allah helal olsun.
Çok yanlış oynadınız oğlum. Orayı bombalayacaktınız direkt.
Yoktu yoktu. Ben oynuyorum dediğimde bizden birinin sapıklaması lazım.
Evet.
Hadi siktir ya. Canını çok merak ediyorum adamın.
İyiydi iyiydi.